Kuru pastalar, kekler. Tartoletler nerede Serkan?
Şefim tartoletler burada.
Güzel.
Her şey hazır.
E hadi o zaman bir an önce teslim edelim.
Şef teslimatı yapmak için çıktı. Asistanı Pelin de yanında.
Sinan'ın kaybettiği her anda senin, kazandığı her anda ise benim yanımda olması ne büyük şans benim.
Pelin. Önce sen söyle.
Yok, sen söyle.
Bana önyargılı demiştin ya.
Haklısın önyargılı olmakta. Gerçekten sonuna kadar hem de. Sonuçta ne kadar oldu ki senden özür dileyeli? Dün gece sürekli bunu düşündüm. Tamam, bir dur bakalım Pelin dedim kendi kendime. Ya sonuçta Sinan sana bir şans verdi değil mi? Affedecek. Ama zamanla. O yüzden bana ne kadar kötü davranırsan davran gerçekten sana kızmıyorum. Hiç.
Konuşma sırasının bende olduğunu sanıyordum ama
Lafını böldüm değil mi? Sen ne diyecektin?
önyargılarımı kırdın diyecektim.
Gerçekten mi?
Niye bu kadar şaşırdın?
Yani bence senin ön yargılarını kırmak Everest'in tepesine çıkmaktan daha zor.
Haklı olabilirsin. Ama bana yardım etmek istemen, dün geceki çaban, attığın o mesaj. Yani bunların hepsini düşününce
Affedilmeye bir adım daha yaklaştım değil mi? Şu an kendimi Gordiyon düğümünü çözen büyük İskender gibi hissediyorum. Oh be!
ne alakası var şimdi?
Boş ver.
Aa, bu şarkı çok güzel.
Aa, sen müzik dinler miydin?
İzin verirsen dinleyeceğim.
Tamam, tamam sustum.
Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılmayalım. Ne olur hiç ayrılmayalım. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılma.
Ay hadi Melia teyzeyi arayıp haber verelim. Ya yazık kadıncağız kaç gündür perişan oldu.
Şu parayı bir yatıralım. İlk yapacağım şey annemi arayıp haber vermek olacak. Mahmut abi arıyor. Teşekkür edecek herhalde. <laughs> Efendim abi? Bir dakika Mahmut abi, ne diyorsun sen? Kullanır mıyım abi hiç bozuk mal? Abi ne zehirlenmesi abi, olur mu öyle şey?
Tamam abi. Haklısın. Haklısın abi. O kadar insan hastaneye kaldırıldıysa
Ne oldu?
Sinan?
Sinan ne oldu, ne oldu?
misafirler yemeklerden zehirlenmiş.
Ne?
Mahmut abinin de başını yaktık. Telefonda demediğini bırakmadı bana.
Abi nasıl olur böyle bir şey ya? Ha?
Bülent,
Ha?
bozuk malzeme almadın değil mi abi?
Sinan saçma sapan konuşma. Yapar mıyım oğlum ben öyle bir şey? Ya gittim her şeyin en tazesinden, en yenisinden aldım ya. Getireyim fişleri, ambalajları kontrol edelim. Olur mu abi öyle şey? Ya benim meslek hayatımda böyle bir şey ne görüldü ne duyuldu abi, olur mu öyle ya?
Nasıl oldu abi o zaman bu?
Ya ne bileyim ben nasıl oldu? An itibariyle bitmiş bulunuyoruz. Geçmiş olsun abi. Geçmiş olsun.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu durumda parayı da ödeyemeyeceksiniz. Sinan, bak benim teklifim hala...
Sinan. Pelin'den borç alalım. Oğlum kız bin kere teklif etti ya. Sen üzüldün, sinirlendin diye geldi bizle beraber o kadar çalıştı, o kadar yardım etti.
Ya sen istemezsen ben isterim be. Ya ben de bu restoranda söz sahibiyim. Bu kadar basit abi.
Yani Bülent'ciğim, bence bu pek doğru bir teklif değil gibi. İstiyorsan Sinan'ı zorlama.
Sinan, oğlum en kısa zamanda geri öderiz. Ya kız sorgusuz sualsiz verecek zaten parayı ya. Oğlum sen hala mı güvenmiyorsun Pelin'e?
Güveniyorum.
O zaman?
Haklısın. Pelin'den alacağım parayı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.